Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Onun katlarıyla zihinden toplama yapmaya hazır mısınız? Başlayalım o zaman.
Sevgili çocuklar, onun katlarıyla zihinden toplama işlemi yaparken iki yöntem kullanıyoruz. Şimdi birinci yöntemimizi görelim.
Birinci yöntemimizde büyük sayının üzerine diğer sayıyı onar sayarak ekleriz.
Yani buradaki işlemde hangi sayımız büyük? 40 büyük. 40'ın üzerine 20 onar sayacağız. 20'de kaç tane onluk var çocuklar? 2 onluk var. O halde onar sayalım. 40, 50, 60.
Bu örneğimizde ise büyük olan hangisi? 70. Zaten bir onumuz var. 70, 10 daha 80.
Burada çocuklar büyük olan sayımız 40. 40'ın üzerine 30'u ekleyeceğiz. 30'un içinde 3 onluk var. Onar sayalım. 40, 50, 60, 70.
Büyük olanımız hangi sayı? 50. 30 var bir de. 30'da 3 onluk olduğu için 50, 60, 70, 80.
Burada çocuklar büyük olan sayımız 60. 60'ın üzerine 2 onluğu yani 20'yi ekliyoruz. 60, 70, 80.
Burada büyük olanımız 80. Üzerine bir 10 daha gelecek. 80, 90. Birinci yöntemimizi öğrenmiş olduk. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim.
Çocuklar ikinci yöntemimizde onun katı olan sayılar toplanırken önce onlar basamağındaki sayılar toplanır. Çıkan sonucun yanına 0 eklenir. Şimdi örneklerimizi görelim. Bu yöntemimizi de daha iyi anlamış olalım.
İlk örneğimize bir bakalım. Onlar basamağında 4 var. Onlar basamağında 4 var. 4'ün birini aklımızda tuttuk. Diğer 4'ü üzerine saydık. 5, 6, 7, 8. 8'i yazdık. Ne yapıyorduk sonra? Birler basamağına 0 yazıyorduk. Ne yaptık? Bulmuş olduk. 80.
Burada da onlar basamağını toplayalım. 3, 2 daha. Hemen 3'ün üzerine 2'yi sayalım. 3, 2 daha 4, 5 etti. Çıkan sonucun yanına 0 ekledik. 50 bulmuş olduk.
Bir sonraki örneğimizde 9 ve 1 var. 9 1 daha 10 eder çocuklar. Hiç parmak göstermeye gerek yok. Zaten biliyorsunuz bunu. Hemen yanına bir tane de 0 attık.
Çocuklar burada da 3 var. Burada da 3 var. 3, 3 daha 6 eder. 6'yı yazıyoruz. Yanına da 0 ekliyoruz. 60 bulmuş olduk.
Bir sonraki örneğimizde 7 ile 2'yi topluyoruz. 8, 9. 9'un yanına sıfırımızı atıyoruz.
Burada 8 ile 1'i topladık. 9 eder. Ve yanına da 0 ekledik. 90 bulmuş olduk.
5 ile 4'ü toplarsak 6, 7, 8, 9. Yanına 0 attık. 90 bulduk.
Ve son örneğimizde çocuklar 6 ile 2'yi toplayalım. 6, 2 daha 8 eder. Yanına 0 ekledik. 80 bulmuş olduk. Böylece onun katlarıyla zihinden toplama işleminde iki yöntemi de öğrenmiş olduk çocuklar. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.